Hepinize merhaba arkadaşlar, Genç Kuzenler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Arkadaşlar biliyorum ne zamandır video gelmiyor. Ben de çok üzülüyorum. Diğer videolarda dediğim gibi benim biliyorsunuz sınavım var. Sınavım bitti. Artık sizlerle çok aktif olacağım. Arkadaşlar İsmail de Bursa'da, yani çekemiyoruz fazla ama ben artık aktif olmaya çalışacağım. Sizi eğlendireceğim. Arkadaşlar siz de bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar benim Çılgın Furkan'a ve profilesine abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar profilesi benim yanıma geliyor. Onunla beraber videolar çekeceğiz. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açın arkadaşlar diye güzel videoları görebilirsiniz. Arkadaşlar bir de bol bol yorum atın. Biz de ne çekmek istediğimizi söyleyin ki arkadaşlar biz de onları çekelim. Yani mesela günlük vlog mu istiyorsunuz, kışkırtma mı istiyorsunuz? Çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz bu pandemi sürecinde dışarıda videolar çekemiyorum. Çünkü yani hastalık var. Ama arkadaşlar biz bu hastalığı giderebiliriz. Arkadaşlar lütfen maskemizi takalım, evde kalalım. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.